Sayın Başkanım, İHH kamerasının karşısındayız şu an.
Evet.
Duygularınızı alabilir miyiz inşallah günün önemine binaen?
Hakikaten sanki ilk gün gece gelen topluluk aynı şekilde, aynı heyecanla, aynı şevkle vatanına, milletine, devletine, bayrağına, dinine ve milli iradesine sahip çıkıyor. Meydanları adeta dolduruyor, boşaltmıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımızın talimatları doğrultusunda da ne zaman evlerinize dönebilirsiniz derse o zamana kadar biz buradayız diyorlar. Biz bu güzel insanlara ne desek az, hepsine minnet diyoruz, teşekkür ediyoruz. Tabii İHH bizim gerçekten sağduyulu insani yardım vakfı olarak, kuruluşumuz olarak yüz akımız. Kendilerine biz teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz efendim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Biz de nöbete devam diyoruz inşallah.
Sağ olasınız. Durmak yok, nöbete devam. Sayın Cumhurbaşkanımız tamam nöbet bitmiştir, dönün deyinceye kadar.
Çok teşekkür.
Peki biz size soralım, vukuat var mı?
Şu an ortalık temiz. Biz de burada bekliyoruz inşallah.
Elhamdülillah. Evet.
Peki.
Tabii nöbeti terk etmeyeceğiz, beklemeye devam.
Saygılar sunuyoruz Sayın Başkanım.
Sağ olasın, sağ olasın.
Görüşürüz inşallah.